Cüneytözdemir daha yeni girmiş konuya. Ben bir ay oldu. Fatih Erbakan'a Konya'yı vermezlerse İstanbul'da ve Ankara'da destek çıkmaz Erbakan dedim. Olur mu öyle şey diyor Cüneytözdemir. Yani sen olsan Konya'yı verir misin diyor. Konya'yı değil Türkiye'yi vereceksin İstanbul'u almak istiyorsan. Tamam mı? Eğer ki İstanbul'u İmamoğlu bu sefer alırsa tamam, önümüzdeki yirmi yıl İmamoğlu. Aynı şimdi e, geçmiş yirmi yıldır ya otuz yıldır nasıl e, Tayyip Erdoğan diyorsa Türkiye, önümüzdeki yirmi yılda İmamoğlu diyecek. Yani bunu Cüneytözdemir, sen yılların gazetecisisin. Bunu bilmiyor musun? Bilmezden mi geliyorsun? Eğer bilmiyorsan ayıp, bilmezden geliyorsan iki kere ayıp. Olmaz yani öyle. Sen araştırmacı gazetecisin, Amerika görmüş adamsın. Ben o kanaatteyim. Ee, Başak Demirtaş'a eşini verecek. Fatih Erbakan'a da Konya'yı, Urfa'yı, Gaziantep'i, efendim Hatay'ı nere varsa verecek. Ha, vermez. Vermezse Ankara'yı ve İstanbul'u alamaz kardeşim. Ben de buraya yazıyorum. Eğer Fatih Erbakan'la anlaşamazsa, Başak e, Demirtaş'la anlaşamazsa Ankara'yı ve İstanbul'u alamaz. Yazdım. Bunu da seçimden sonra tartışalım. Ve de verecek. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayınız.